O günden sonra bağlantıyı koparmadık ve 7 dernek olarak bugün bu yıl 2 Şubat ayında muhtemelen öyle hatırlıyorum. Su Elçileri, Uluslararası Su Elçileri Federasyonu'nu kurduk ve çalışmalara başladık. Bunun bilgisini bugün sizinle paylaşmak istedim. Federasyon Başkanımızın sizlere çok selamı var. Her türlü projede sizlerle birlikte ortak çalışmalarda bulunmak istediğimizde belirtmek isterim. Su Elçileri Federasyonu aslında sadece suyla da değil, çevreyle ilgili bütün sorunlara yönelik bir takım projelerde bulunmayı kendine hedef edinmiş bir platform aynı zamanda. Usef.com.tr'dan bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Yarın 5 Haziran Çevre Günü. Bu çevre gününde de ben Doğaya Güç Kat ağından manifestomuzu paylaşmak isterim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah hep birlikte güzel yarınlar için el ele verme ve bir şeyleri birlikte başarma imkanımız olur.